Magazin dünyasının kalbi caddelerde ve gecelerde atarken ünlü isimlerin açıklamaları gündem yarattı. İşte gecesinden gündüzüne İstanbul sokakları.
Gecesinden gündüzüne İstanbul'da ünlülerle dolu bir tura hazır mısınız? Bakalım kimler takılmış kameralarımıza? Pelin Akil, Anıl Altan çifti alışverişte. Bu hafta Babalar Günü. Anıl Bey'e babalığı soralım.
Babalar Günü'nde de ailecek beraberiz.
Babalar Günü, evet, birlikte.
Çocuklarla güzelce kutlayacağız. Onu her gün yaşıyorum gerçi. O yüzden bana hani Babalar Günü ayrıyetten özel hissettirmiyor deyip böyle yanlış bir manşet vermek istemiyorum ama ben her gün onu doyasıya yaşıyorum ailemle, çocuklarımla.
Sevimli çift anne baba olduktan sonra daha titiz olmaya başlamış.
Vallahi daha öncesinde de biraz pimpirikliydim ama bu daha da arttı. Yani benim açımdan kötü ama sürekli böyle akıl çocuklarda oluyor. Her adımı ona göre atıyoruz. Şu anda bile tüm programı vesaire onlara göre yapıyoruz. Gelecek planları vesaire.
Şu an mesela en yakın okuldan kaçta alacağız? Ona göre koşturmacalarımızı planlıyoruz falan.
Aynen.
Tatil planlarını soralım çifte.
O çocuklarla beraber çıkacağız bu hafta.
Çocukları böyle bir tatile götüreceğiz.
Nereye?
Aynen ayın 15'i gibi.
Yakın bir yerle. <laughs> Şehir içi diyelim.
Evet.
Şehir içi diyorum, yurt içi. Aynen.
Antalya'ya gideceğiz işte.
Yurt içi Antalya taraflarında olacağız onlarla.
Aynen.
Sonra da zaman kalırsa baş başa kaçacağız.
Evet.
Selami Şahin yaşadığı tatsız olay sonrası uzun süre ortalıktan kaybolmuş ve geçtiğimiz haftalarda hayranlarıyla arasına mesafe koyacağını söylemişti.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ben sanatçıyım, halkın sevgisiyle varım. Merhaba dedikleri zaman yok bir havalara girip merhaba efendim nasılsınız, iyi misiniz, saygılar, resim çekelim mi, memnuniyetle diyorum. Şimdi iptal ettim her şeyi. Fazla mütevazi olma, öyle zannederler sonra. Onun için yeter artık diyorum.
Selami Şahin'i Etiler'de görüntülüyoruz. Usta sanatçı panik oluyor kamerayı görünce.
Bir dakika çek.
Nasılsınız?
Çek, çek. Hayır.
Çok kısa birkaç bir şey sormak istiyorum.
Hayır, hayır, yasak, yasak, yasak.
Gazeteciyim ben. Yasak değil Selam Bey. Ne yapıyorsunuz ama? Birkaç soru sormak istiyorum size.
Yaşanan olayın etkisi iz bırakmış Selami Şahin'de. Kameralardan asla kaçan bir ünlü değildi hiçbir zaman.
Cevap vermeyecek misiniz Selam Bey?
Daha çok koyu renkli kıyafetlerle sahnede görmeye alışık olduğumuz şarkıcı İzel bu sefer açık renkli ışıl ışıl bir elbise tercih etmiş. Bakın neymiş sebebi.
Ya
Tahmin ediyordum ama
geçen yaz hep koyu renk giydiğim için biraz şey dedim ya, azıcık öyle açık renkler olsun, ışıldayım şöyle. Çünkü yanımda o kadar yakışıklı iki beyefendi var ki benim çok parlamam lazım onların yanında.
Sevenlerini zamanda yolculuğa çıkaracakmış efsane üçlü İzel Çelik Ercan.
Biz buraya hakikaten 90'lar, 91 yılından 2023'e nasıl geldiğinizi öğrenmek istiyorsanız bu konsere gelmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Bugün gelenleri anlatacağız.
Ben
O 31 seneyi nasıl geçirdiğimizi anlatmak için buradayız.
evet.
Röportaj sonrası sevilen üçlü şarkılarıyla 90'ları yeniden yaşatıyor seyircilere.
Yalnızlık tak etti canıma, ağlarken duyduklarıma, özledim özledim seni.
Ercan Saatçi sahneye kendilerini dinlemeye gelenler arasından sanatçı Sevcan Orhan'ı davet ediyor ve türkü ziyafeti yaşanıyor Kuruçeşme'de.
Hasretini çektiğime sözlerim çok çok çok, dilim dönmez.
Sahnesi öncesi şarkıcı Burcu Güneş'in yanındayız. Türkiye'de müzik sektöründe alınan en önemli başarı Sertab Erener'in Eurovision birinciliğiydi. Burcu Güneş'e bu başarıların yenilenememesinin sebebini soruyoruz. Bakın ne diyor.
Ki Eurovision başarısı bence öyle çok çok önemli bir başarı değil. Orada farklı farklı stratejiler var. Hani birisi orada kazanamadı diye üzülmemeli. Yani zaten hiçbir yarışmada <laughs> kazanamadı diye kimse üzülmemeli. Ya ne bileyim şöyle bir Amerika'da Grammy almak bir Türkiye yakışır diye düşünüyorum. Benim de çocukluktan beri zaten amacım yani bayağı güzel İngilizce bir albüm, böyle sağlam, böyle güzel bir şey yapmak.
Burcu Güneş bir gün Grammy ödüllü bir şarkıcı olmak istiyormuş.
Ben hep çıtayı çok yüksek tutarım ve belki de Grammy almam bekleniyordur. Niye iddialı değiliz ki yani?
İddialı sözler sonrasında sahnesine çıkıyor Burcu Güneş ve seyircilerine keyifli bir gece yaşatıyor.
Aşkım canım benim, ayırmasın Allah bizi, bir inan tek sizde.
Nil Karaibrahimgil konserindeyiz. Rengarenk elbisesiyle açıyor konseri ünlü şarkıcı.
Buranın adı İstanbul, geceleri masal olur. Girmezsen eğer koynuna, dolanıverir boynuna.
Bir minik hayranını sahneye alan Nil Karaibrahimgil onunla birlikte böyle şarkı söyledi.
Nasıl hayat orada senin yüksekliğinde, Burada şöyle böyle, büyükler hep peşimde.
Yükseklerde güzelde ben seni özlüyorum. Eğer çok çok özlersem kuş dili konuşuyorum. Again, again, segenigi, segenigi, yogorugum. Ben aslında sen olmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Konserde davulun başına geçen Nil Karaibrahimgil, sevilen şarkısı Bütün Kızlar Toplandığı böyle seslendirdi.
Bütün kızlar.
Gecelerde yeni aşıkları görüntülüyoruz. Defne Samyeli ile müzisyen Çağrı Telkıvıran çifti yine soruları yanıtsız bırakıyor.
Yine böyle çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Nasılsınız, iyi misiniz? Harika, hayırlı olsun diyelim ilişki. Defne Hanım, size de bir merhaba diyelim de tekrardan. Görüşmek üzere.
Johnny Depp'in de üyesi olduğu Hollywood Vampires grubunun konserindeyiz. Birce Akalay konsere geç kaldığı için koştura koştura geçiyor yanımızdan.
Şu an
Diğer taraftan.
Johnny Depp hayranı Şahnaz Çakıralp de o gece orada.
Filmlerin harici müziklerini takip ediyor musun?
Ben filmleri hariç kendisini sosyal medyada da takip ediyordum.
Ömür Gedik Ferhat Göçer çifti geliyor.
Çıkardılar ama benim için tabii ki Johnny Depp gibi müthiş bir oyuncunun sahnede olması ayrı bir keyif. Bakalım sahnede nasıl izleyeceğiz. Heyecanlıyız biz de.
Nefes nefese konsere yetişen Ferhat Göçer organizasyona sitemli.
Vallahi <laughs>
O kadar yürüdü gideceğini gibi.
ya, konserden sonra organizatörlere bir iki çift lafım var.
O gece Johnny Depp'in aynı zamanda doğum günü. Ömür Gedik imkanı olsa bakın Karayip Korsanı Johnny Depp'e ne hediye alırmış.
Kime? Johnny'ye mi?
Gemi. İğrenç bir espri.
Hayır ya.
Ünlü isimlerin de izlediği konserde Johnny Depp ve grup arkadaşları rock rüzgarları estiriyor. Ajda Pekkan konserindeyiz. Çarpıcı kıyafetiyle sahnede süperstar.
Keyifli bir gece yaşatıyor vokalistleriyle.
Yakut yüklü dağ olsa, al ipekten şal olsa, peteklerle bağ olsa, affetmem asla seni.
Fıkır fıkır bir performansla oynatıyor kendisini izlemeye gelenleri.
Ey gitti koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle fani dünya dert yükümüzsün.
Gecelerde Selahattin Paşalı'yı görüntülüyoruz. Bir bilinmeyenini öğreniyoruz. Meğer Merve Dizdar'ın tiyatro zamanlarından asistanıymış yakışıklı oyuncu.
Ben tiyatroda onun asistanıydım. O kadar eskiden tanıyorum onu. Bugünlere gelmesi çok büyük bir gurur. Ben onun salonda yeri siliyordum. Onun oynadığı yeri siliyordum. Ve çok gurur duyuyorum. Yani benim kızıma anlatacağım çok güzel bir hikaye var burada.
Her ikisi de hiç tanınmamış, yolun başında iki gençken kesişmiş yolları.
Hiçbir şey yoktu bizim hayatımızda Merve ile. O sıfırdan, ikimizin de sıfırdan belirli bir yerlere gelmemiz bizim için çok değerli.
Bir gün Merve Dizdar'la tiyatroda aynı sahneyi paylaşmak istiyor Selahattin Paşalı.
Onunla beraber sahne paylaştığım için umarım bir gün tiyatro sahnesinde onunla oynamak çok isterim.